Hepinize merhabalar güzel insanlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır sizin için. Bu videomuzda kariyer planlama dersi final sınavı için gerekli olan dokümanlardan söz edeceğim. İlk olarak bir klasiktir bizim için. Y T N K T V'den kısaca bahsettikten ve hatırlatmalarda bulunduktan sonra asıl meseleye girişeceğiz hep birlikte. İlk olarak Y T N K nokta T V adresine girip sağ üst köşeden giriş yaptıktan sonra yine tabii ki, e, okul e-postamızda veya kaydolduğumuz e-postayla birlikte T C kimlik numaramız veya değiştirdiğimiz şifreye giriş yapıyoruz bildiğiniz gibi. Sağ üst köşedeki üç çizgiden kariyer planlama dersine tıklıyoruz. Buradan aşağı inip devam et diyoruz. Ve altıncı haftayı yapmıştık en son hatırlayacak olursak. yedinci haftadan itibaren yine şuradaki tarih, saat gözükecek şekilde yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncü hafta videolarının hepsini izliyoruz. Yine kırmızı yıldızlı olanlar hemen hemen sekiz dokuz video yapıyor sanıyorum. Şurada bir tane kırmızı var. Gerçi hepsinde birer tane kırmızı var. Bu da demek oluyor ki bizim için yedi video izlemek yeterli. Her biri için ekran görüntüsü aldıktan sonra hatta sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Toplamda sekiz ekran görüntüsü olacak şekilde yine bir A dörde arkalı önlü de yapabilirsiniz. dört dört de bölebilirsiniz. Ee, çıktısını alıp yarın değil ondan sonraki haftaki pazartesi günü getiriyoruz. Getireceğimiz ilk doküman bu. İkincisi ve hocalarımızın daha çok kıymet verdiğini düşündüğüm doküman, beş yıl sonra ne yapacaksın sorusunu yanıtladığımız belge olacak, yanıtladığımız yazı olacak. Biliyorum aramızdan pek çok kişi hedefini tam olarak belirleyememiş durumda. Ki bu çok doğal çünkü daha birinci sınıftayız. Yeni yeni meslek derslerini görmeye başladık ve hatta başlamadık bile. Şu anki gördüğümüz okyanusta bir bardak kalır belki. Natural Fibers. Onun için size destek olacak bir takım materyaller hazırladım yine. Yani ve bunları sunacağım şu anda. İlk olarak aklımızda bir meslek grubu oluşmadı mı diyelim. Buna bir çözüm olarak yerli ve milli kurumumuz İşkur bir çözüm geliştirmiş. Onu göstermek istiyorum. iskur nokta gov nokta tr. Buraya girdiğimizde şöyle bir ana sayfa karşılayacak bizi. Buradan sağ üst köşedeki üç çizgili yerden kutucuğa tıkladığımızda iş arayan kısmına, yani üçüncü seçeneğin sağ tarafında yer alan çentiğe tıkladığımızda bizi Şöyle bir şey karşılıyor. Kayıt kısmı. Buradan kayıt işlemlerimizi yapıyoruz. Sonrasında yine buradan üye olduktan sonra ana sayfada yer alan en alttaki mesleki yönetim, e, mesleki yönelim bataryasına tıklıyoruz. Tabii ki buradan kayıt olduktan sonra. İlgili işlemleri tamamladıktan sonra bizi üç aşamalı bir test karşılıyor ve bu üç aşamalı testi yaptıktan sonra hemen hemen bir hafta içerisinde bir sonuç elde ediyoruz. Yine e-posta yolu bize ulaşıyor ve ona göre hangi yetkinlik, yeterlilik, bilgi ve becerilere daha hakim olduğumuz ortaya çıkıyor. Yararlı bir test. Ben bir keresinde yapmıştım. Ve analitik zekamın güçlü olduğunu gördüm örneğin. Yani sizin zeka türünüzü, yetkinliğinizi, yeterliliğinizi ve buna uygun meslekleri en uygundan en az uygun olana kadar sınıflandırıyor. Bu çok kıymetli bir şey. Bu yüzden İşkur'un düzenlemiş olduğu mesleki yönelim test bataryasını doldurmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında yine kendiniz herhangi bir mesleği merak ediyorsunuz. Bu hayatı rastgele yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Bu çok doğal. Ve bu ödevi yapmakta ciddi anlamda zorluk çekeceğiniz açık. Çünkü aklınızda olanlar çok çeşitlilik gösteriyor belki ve bu yüzden sizde bir kafa karışıklığı oluşturabiliyor ki gayet doğal dediğim gibi. İçerisinde bulunduğum süreç gerçekten zor. Bunun için de iki tip web site önereceğim. Buralardan rastgele mesleklerin İngilizce açıklamalarına bakabilirsiniz. Yine Türkçe çeviri kullanıp da bakabilirsiniz ve Türkçe varyantları da mevcut aslına bakarsanız. Oralardan da faydalanabilirsiniz. Birincisi workable nokta com. Buradan istediğimiz meslek türüne giriyoruz. Endüstrisine giriyoruz. Yani hangi alanda hizmet verdiğini giriyoruz. Ya da yani optional diyor. Tonunu buradan ayarlayabiliyoruz. Formal friendly. Bize o meslek hakkında açıklama yapıyor kısaca. Nedir, ne değildir, ne iş yapar, nerelerde yapar şeklinde. Faydalı bir site. Örneğin kendi mesleğimizi yazdım ve bir sonuç çıkarmasını istedim. Burada gayet güzel bir şekilde bize özetledi olayı. Genellikle iş ilanı için kullanıldığı doğru. Yani iş ilanı şeklinde bir açıklama gelecektir önünüze ama size hangi yetkinliklere, yeterliliklere, bilgi donanımına ve becerilere sahip olmanız, olmanız gerektiğine dair bir takım ipuçları verecektir.
Nedir bunlar? İşte farklı lif ve kumaşların özelliklerini tespit etmek, yenilikçi tekstil çözümleri sunmak vesaire vesaire. Bu noktada faydalı olacağını düşündüğüm site. Yine bahsetmiş olduğum gibi. İkincisi Job Generator. Burası zaten şey, aşmış kendini. <laughs> Rengen yapmış bu işi. Eski mesleklerden geleceğe yönelik mesleklere doğru bayağı bir wiki tadında. Ücretlerini vesaire de gösterecek. Tabii bu yurt dışı standartlarında <laughs> bizlere yardımcı olabilecek bir site yine. Engineering vardır sanırım. Vardır. Tamam. Toplum mühendisliği. Biyomedikal mühendislik. Endüstri mühendisliği. Hemen hemen bütün mühendisliklere dair bizlere fikir sunar. Faydalıdır. Yine kullanabilirsiniz. Ee, bu ve benzeri türevdeki siteleri. Herhangi, herhangi bir anlam arayışına sahipseniz diyorum ve şimdi e, olayı nispeten bilen, yani hedefleri olan ve bu hedefleri konusunda e, daha az değişir bir takım koşullara sahip olan arkadaşlarımız için e, yine aynı şekilde aslına bakarsanız bütün arkadaşlarımız için e, nasıl bir A dört ortaya koyabileceğinize dair kısma geliyorum. Ben burada e, ChatGPT'ye birkaç tane, hatta iki tane prompt yazdım. Ve bana buna uygun şekilde üç seçenekli bir çıktı sağlamasını rica ettim. Sonuçta şu anda birinci sınıf öğrencisiyiz. Bu doğru. Teknoloji, terbiye ve konfeksiyon adlı üç modülümüz var. Bu doğru. İşte bunlardan birini seçip tekstil mühendisi olduğumda neler yapabileceğime dair beş yıl içinde bir çıktı hazırlamasını istedim. üç farklı örnek, yine ad soyad yazıyor, öğrenci numarası, Üniversite Ege Üniversitesi, Fakülte Mühendislik Fakültesi, Bölüm Tekstil Mühendisi. Sonra bunu kısa, orta ve uzun vadeli şekilde ele almasını istedim. Çünkü beş yıl sonraki kısımda gerçek anlamda istediğim şekilde bir çıktı vermedi. Çok kısaydı. Yeter ki amaç hani bir A dört kağıdının ön yüzünün dolu olsun. Dolu olması. beş yıl sonra kısa dönemde burada dediği gibi Brückner Textile Technologies gibi akıllı tekstil teknolojileri konusunda uzmanlaşmış bir, bir şirkette Junior tekstil mühendisi olarak çalışacağım. Tekstil makineleri ve otomasyon sistemlerinde uzmanlaşarak verimli çevre dostu üretim hatlarına katkıda bulunmaya odaklanacağım. Bu bir örnek tabii ki. Siz çeşitli şirketleri yine Google'layarak araştırabilirsiniz.
on yıl sonraki hedefinde üst düzey bir mühendis veya yönetim rolünde yapay zeka ve I O T'yi tekstil üretimine dahil eden Ar Ge projelerine liderlik ederken görüyorum kendimi demiş. Ve endüstri özelinde bir takım işbirliklerine gidebiliriz demiş. on beş yıl sonra konferanslarda bulunan ve gelişmiş üretim teknoloji, teknolojileri teknikleri üzerine araştırmalar yayınlayan bir endüstri uzmanı olarak tanınacağım demiş. Uzun vadeli olarak da tekstil mühendisi olarak kendime ait bir tekstil teknoloji şirketi kurarak bu alanda lider olmayı hedefliyorum. Vesaire vesaire, yenilikçi bir anlayış. Ve benzerlerini. Burası şey içinde bu arada, teknoloji içinde. Burası nedir? Finishing, yani terbiye. Terbiye için aynı şey yapmış. Giyim konfeksiyon için aynı şey yapmış. Inditex veya H and M dikkat çekiyor örneğin. Siz de bu örneklerden faydalanarak kendiniz birer yazı ortaya koyabilirsiniz. Bunun dışında bunun özelinde söyleyebileceğim bir takım başka sözler söz konusu. Burada bahsetmiş olduğu gibi hani kendimizi geliştirmeye yönelik bilgi, beceri, yetkinlik ve yeterlilik konusunda konularında bir takım değinmelerde bulunarak paylaşım yapmış. Yetkinlik zaten bir konuya hakim olma. Yeterlilik de bir konuya yönelik bilgi ve becerinin yeterli olması kısaca. Yani çok basit şekilde anlatıyorum burada. Buna uygun şekilde kariyer planlama dersimizde geçen önemli kavramları da göz önünde bulundurup bir beş yıllık hedef kağıdı ya da hedef ne denir ona yönergesi hazırlayabilirsiniz. Yalnızca mesleğiniz özelinde değil, mesleğinizi destekleyebilecek nitelikteki bir takım e, zeka türlerine de değinebilirsiniz. Örneğin işitsel zekamı geliştirmek istiyorum, piyano çalmak istiyorum. Ya da sosyal becerilerimi geliştirmek adına insan kaynaklarında çalışmak istiyorum. Oranın başında bulunmak istiyorum gibi bir takım ifadelerle de burayı destekleyebilirsiniz. Pek tabii. Konu özelinde söyleyebileceklerim bu kadar. Bakalım yarın olur, öbürsü gün olur. Videolarımızın devamı gelecek. Ve e, sesimiz yettiğince sizlere destek olmaya devam edeceğiz diyelim. Videomuza gözlerinizin içine bakarak devam edelim. Beni şu anda karşınızda oturan bir dostunuz olarak görebilirsiniz. Ve şu soruyu bana yöneltebilirsiniz pek tabii. Peki sen bu yolculukta neler yaptın? Bu kanalı niçin kurdun ve insanlara niye yol göstermek istiyorsun? Veya anladığımız kadarıyla böyle bir niyetin niye var?
Bu çok güzel bir soru. Birazcık da kendi yolculuğumdan söz ederek yanıt vermek istiyorum. Pek tabii soruyla doğal olarak orantılı şekilde. Evet, ben yaklaşık dört senedir bilim iletişimciliğiyle uğraşıyorum ve bireysel anlamda bir girişimim var. Bu girişim Bir Marslının Günlüğü adını taşıyor ve şu anda bu videoyu izlemekte olduğunuz kanalın adı da bu ifadenin İngilizcesi hemen hemen. Bu yolculuğum sırasında gerek yine bireysel anlamda gerekse toplumsal anlamda çeşitli organizasyonlarda bulunmamın da gerektirdiği ve getirdiği tecrübelerle bir takım çıkarımlarda bulundum. Kendi akranlarım özelinde. Düşündüm ki neden daha fazlasını yapamayayım? Yani gerçekten ortada çok muazzam bir potansiyel var ve iki üç seferdir ifade ettiğim gibi niçin bu potansiyeli harcayalım? Niçin bunca akranımın yalnızca karın tokluğunu düşünen zihniyetlerde yetişmiş olmalarına karşın hayallerine destek olmayayım? Evet, bu yüzden yola çıktım. Ve baktığınız zaman Instagram'da çok kolay ulaşılabilirim. Yani LinkedIn'de de aynı şekilde Carikçioğlu yazmanız yeterli olur hatta. Orada neler yaptığımı görebilirsiniz. Neler yaptığımdan çok da söz etmek istemiyorum. Nasıl ve niçin sorusunun peşindeyim yine videonun başında bahsettiğim gibi. Daha doğrusu bu kesitin başında bahsettiğim gibi. Şöyle ki yeterli düzeyde bir şeylere bilgi sahibi olamadığımızı düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeyler hakkında yeterince iyi veya aklımıza yatacak şekilde öğrenim görmediğimizi düşünüyor olabilirsiniz. Pek tabii haklısınız ve pek çok sınavın telaşı aslına bakarsanız bundan ileri geliyor maalesef ki. Tabii bu noktada bizlere eğitim veren koca yürekli hocalarımızın emeklerini yok sayamayız tabii ki. Ama içten içe bazı şeylerin daha iyi, daha yenilikçi, daha anlayışlı olması gerektiğinden dem vuruyor olabilirsiniz. Ve belki de kendi yolculuğunuzda daha sağlam adımlarla ilerlemek adına bu yüzden hedefler koyamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz.
İşte bu noktada birbirimize destek olmamız gerekiyor. Çoğu zaman bizden büyük birilerinin rehberliğiyle ilerleyemeyeceğimiz bir dönemdeyiz artık maalesef ki. Ve bir şeyleri yola koyacaksak, yoluna koyacaksak hep birlikte koymalıyız diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız buranın kuruluş amaçlarından birisi de budur özünde. Yine hedefleri konusunda soru işaretleri yaşayan arkadaşlarım, yine adını bile bilmediğimi düşünen arkadaşlarım ve kendi akranlarımdan sonra bu videoyu izleyecek olan <laughs> sen koca yürekli kardeşim, ablam, abim. Evet, size sesleniyorum. Sözünü etmiş olduğum bu karın tokluğuna dayalı düzene inat. Hayallerinizin peşinden gidin. En azından hayal kurun, anlatabiliyor muyum? Bir şeyler yolunda gitmiyor mu? Telaş başınızı sardı mı? Herhangi bir şeyin sınavı, herhangi bir şeyin ödevi. Bir saatliğine bile olsa soyutlanıp kendi geleceğiniz üzerine düşündükten sonra e, alakalı alakasız şekilde bir şeylerin daha kolay yoluna girebileceğine dair olan inancınız artıyor. Bu tecrübeyle sabit bir şey. Ben bilim iletişimciliği çabamdan az çok bahsettim. Bu noktada en yakın insanlarım, yani en yakınım dediğim insanlar bile aman sus, aman konuşma, aman bir şeylerden bahsetme, aman şunu yapma, aman bunu yapma dediler ve demeye devam ediyorlar. Aslına bakarsanız pek çok çabamın boşuna olduğunu düşünen insan sayısı bir hayli fazla, azımsanamayacak ölçüde hatta. Ama ben devam ediyorum çünkü bu iş benim için bir tutku, anlatabiliyor muyum? Çocukluğumdan gelen bir tutku. Evet, dört sene önce başladım. on dört yaşında bir çocuktum. Daha liseye bile gitmiyordum ama bir yerden tutununca devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Yolculuğumuzda, hayat yolculuğumuzda. Baktığınız zaman bilim iletişimciliği deyince aklınıza gelen isimler hemen hemen aynıdır. Yok Evrim Ağacı'dır, yok Barış Özcan'dır, yok Bebar Bilim'dir. Ülkemiz pek çok sektörde tekelleşmeye, yani belli başlı insanların maalesef ki elinde olmaya devam ediyor. Bu insanların üzerinde olmaya devam ediyor ve gelişimin önünde büyük bir engel olduğunu düşünüyorum bu noktada. Her türlü anlatıcılığın adına da. Baktığınız zaman konu anlatım videoları denince de aklınıza hemen hemen aynı isimler geliyor. Eyüp Boncuk gibi bir takım isimler.
Hani bu isimleri suçlayamayız ama bu isimlerin yanında kendini geliştirmek isteyen insanlara da birazcık <laughs> yol açmayı diye düşünüyorum. Yani bu insanların da desteklenmesi gerekiyor. Her ne olursa olsun bu herhangi bir anlatıcılık olmak zorunda değil. Herhangi bir yöneticilik de olabilir. Herhangi bir eğlence sektörü de olabilir. Mühendislik ya da tıp sektörü hiç fark etmez. Hiçbir alan fark etmeksizin artık pek çok insanın sözünün geçtiği ve herkesin özgürce düşüncelerini ortaya koyabildiği bir düzene ihtiyacımız var. Ve bunu ancak ne kendi kendimize sağlayabiliriz. Eğer size yapamazsın, işte edemezsin, böyle şeyler e, aykırı deniyorsa en azından gidebildiği kadar e, devam etmenizi öneriyorum. Çünkü e, neticesinde verdiğiniz emek boşa çıkmıyor, anlatabiliyor muyum? Mesela e, soruyorsunuz, yani soruyorsunuzdur bilmiyorum. Bu Natural Fibers ödevinin e, teknik anlamda nasıl yapılacağına dair bir video çektim. Bunu nasıl yaptım? İşte o dört senelik birikimde yatıyor bu örneğin. Ben eğer herhangi bir bilimsel yazı veya içerik için bu uğraşı sergilememiş olsaydım büyük olasılıkla Natural Fibers ödeviyle ilgili bir anlatım gerçekleştiremezdim. Bu konuda bilgi, beceri, <laughs> yetkinlik ve yeterliğim olmazdı. Bu örnek dahi pek çok noktayı ortaya koymakta. Biz kendimizi geliştiremedikten sonra kötünün iyisine mahkum olmaya birazcık bağımlı gibiyiz maalesef. Ve dediğim gibi yine en başa dönüyoruz. Hayal edin, bir hedef belirleyin. O hedef olmazsa başka bir boyutta ama aklınızın yattığı bir alanda bambaşka bir hedefiniz gerçek olabilir. Yeter ki pes etmeyin, bahsetmiş olduğum gibi. Herhangi bir sorunuz, sorununuz olduğu zaman ben, bizzat ben bu zorlukları yaşadığım için ve yaşamasam bile yaşananları gözlemleyip bunlara tanıklık ettiğim için size destek olmaya devam edeceğim. Her zaman bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Umarım bu video bir nevi motivasyon özelliği taşımıştır sizde. Size birazcık da olsa moral verebilmişimdir yani. Pes etmeyin, <laughs> çalışın, kendinize güvenin. Eminim ki başarılı olacaksınız herhangi bir hedefinizde. Hangi hedefi kafanıza koyarsanız koyun, başarılı olacaksınız. Başaracaksınız, ben inanıyorum. Evet, diğer videolarda, bambaşka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. <laughs>